Bunlar Allah rızası için yaptığımız yerleri niye dağıtıyorlar? Hiç düşündünüz mü bu münafıklar, bu zalimler niye dağıtıyorlar? Bunun için dağıtıyorlar, biliyor musunuz? Bunun için dağıtıyorlar. Bu ne ki diyeceksiniz, ben anlatayım. Hayat taşıyan kablo bağlanınca üç tane maneviyatta çok yüksek makamlara gelecek olan bayan. Niye bayan diyeceksin? Ya ben Allah'ın işine karışmıyorum, siz niye karışıyorsunuz? Ama yine de açıklamasını yapayım. Kadının gönlü bir havuz, havuz bildiğiniz havuzdur. Bunlar gönülleri sadece rahmetle dolu, halktan alıp halka verecekler. Arada hiçbir aracı olmayacak. Bunlar aslıyla, özüyle, hakla bütünleşecekler ve setlerini oluşturacaklar. Peygamber Efendimiz'in ümmeti ve bütün insanlığı yok etmek isteyen kişileri setini oluşturunca insanlar bir hipnozun altından kurtulup yeniden hayat devam edecek. Bunlar tarih boyunca sevgiyle anılan kişiler olacak. Bunu biliyorlar alimler, şeyhler. Allah rızası için yaptığımız yerlerde ateş filtreleniyor. Allah rızası için sizin sadakalarınız veriliyor. Bu insanların sadakası veriliyor ve orası dönerse Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bunlar ateşin içinden çıkacak. Manevi güller. Bağ dediğimiz bu. Onunla birlikte diğer insanlar da bir hipnozun altında kurtulacak. Örneğin sahabe-i kiram nasıl ağaç, susuz, değersiz tenekelerdi Mekke müşrikleri döneminde. Peygamber Efendimiz'in getirdiği değerlere sahip çıkınca o kadar güzel bir ahlaka, öyle bir güzelliğe ulaştılar. Mesela ben çok ağır acı konuşsam da bu dert. Ama dermanı da bakın ne kadar güzel. Bunu biliyorlar. O yüzden Allah rızası için yaptığımız yerlere bir servet harcayıp bir an önce dağıtın burayı. Çünkü bu güller ateşin içinde çıkarsa bu akıl hastaların yazdığı otuz dört yıl boyunca senaryoyu bütün insanlar iman cevheriyle görecekler. Çünkü bağ olduğu için, bunlar halktan alıp halka verdiği için bunların bütün senaryoları bozulacak. Halk bunları gördüğü yerde bunlara senaryolarını yedirecek. Kutuplar, gavuslar, mehdiler, cemaatlar, tarikatların hepsinin sahte olduğu ortaya çıkıyor. Bakın, babamız diye bir slayt var. O an anların en güzeli diyor. Bağ kuruluyor, gani gani rahmet geliyor. Bu üç gülün hikmeti oradan geliyor. Bunlar Kur'an, sünnet, hadislerin bekçiliğini yapacak bidat ve nifakları Lardan temizlendikten sonra gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu toplum, bu cemiyette kurtulacak. Bunu çok seviyorum. Bu yılların şeyi. Hatta geçen bir dolmuşta biriyle karşılaştım. Ben araştırmacıyım dedi. İyi dedim, araştır dedim. Çünkü araştırmak Cenab-ı Allah'ın emridir. Ön yargı münafıkların işi. Örneğin ön yargılı olanlar münafıktır falan, adam iyi de neleri varsa verirler. Kötü de direkt öyle öyle orduyla saldırırlar. Ama araştırmacılar öyle değil. O yüzden dinimiz din adamlarına, bilim adamlarına değer verir. İnsanlığa verdikleri hizmetten dolayı bir an o dedim bunu ona vereyim. Yıllardan beri bende duruyor yani. Araştırmacı al, dua et de bunlar ateşin içinden çıksın diyerekten verecektim de İn midir, cin midir, peri midir, iyi midir, kötü müdür bilmiyorum ama iyi bir insana benziyordu.